Hakkari'nin binlerce yıllık köklü geçmişi, örf ve adetleriyle bütünleşmiş düğün gelenekleri, bugün hepimiz için büyük bir gurur kaynağıdır. Halaylarımız, dengbejlerimiz, misafirperverliğimiz ve toplu eğlencelerimiz bu toprakların en güzel kültürel hazinelerindendir. Bu güzellikleri gelecek kuşaklara en iyi şekilde taşımak hepimizin sorumluluğudur. Düğünlerimizde giydiğimiz yöresel elbiseler, yalnızca bir kıyafet değil, dedelerimizin, ninelerimizin bize bıraktığı onurlu bir mirastır. Bu kıyafetler, motifleriyle, renkleriyle, işçiliğiyle coğrafyamızın ruhunu taşır. Yöresel elbiseler, düğünlerin atmosferini zenginleştirir, dengbejlerin ezgileriyle birleşerek kültürümüze ayrı bir anlam katar. Son yıllarda sivil giysilerin düğünlerde daha fazla tercih edilmesi, bu mirasın zayıflamasına yol açmaktadır. Oysa kültürümüzü güçlü tutmak için hep birlikte özen göstermemiz gerekiyor. Düğünlerde, nişanlarda ve toplu buluşmalarda yöresel kıyafetleri tercih ederek hem geçmişimize sahip çıkabilir hem de çocuklarımıza örnek olabiliriz. Unutmayalım ki, kültür korunarak yaşar. Geleneksel giyim kuşamımızı unutturmaz, aksine gururla yaşatırsak, yarınlarımız daha güçlü olur. Lütfen Hakkari'nin tüm güzel insanları, düğünlerde, eğlencelerde, kültürel buluşmalarda mutlaka yöresel elbiselerimizi giymeye özen gösterelim. Bu toprakların sesi, rengi, tarihi bizimle var olacaktır. Topraklarımızın renkleri, insanımızın sıcaklığı, kültürümüzün derin izleri. Hepsi yöresel kıyafetlerimizde saklıdır. Bir düğünde bu elbiseleri taşımak, aslında dedelerimizin duasını taşımaktır. Geleceğe bırakabileceğimiz en güzel miras, bu kadim kıyafetleri unutmamak ve unutturmamaktır. Her halayın adımı, her dengbevin türküsü, kültürümüzün sesi olur. Ama bu sesi tamamlayan en güzel görüntü, yöresel kıyafetlerimizdir. Sivil giysiler geçici bir modadır. Fakat geleneksel elbiseler asırlık bir kimliktir. Kimliğimizi yaşatmak hepimizin boynunun borcudur. Hakkari düğünleri coşkudur, birliktir, kardeşliktir. Bu coşkuyu en güzel tamamlayan şey ise rengarenk yöresel kıyafetlerdir. Motif motif dokunmuş giysilerimiz, halayda atılan adımlarla hayat bulur. Bu güzelliği hep birlikte koruyalım, geleceğe aktarmayı görev bilelim.
Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Mustafa Altay sunar.